Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun, yorumlarınızı bekliyorum sevgili arkadaşlar. Sıradaki şarkımız sevgili Ahmet Kaya, Yorgun Demokrat şarkısının nasıl çalabiliriz analizini yapacağız sevgili arkadaşlarım. Önce ben bir dinleyeceğim kulaklıktan, bakalım nasılmış.
Arkadaşlar şimdi sololarımız hep kemanla zaten. Onu yapamayacağımız için sevgili arkadaşlarım. Ama hani solo atmak isterseniz direkt 5. pozisyonda arkadaşlar yapabilirsiniz. Çok rahatlıkla solosunu atabilirsiniz. Ritim burada arkadaşlar. Bir süre ritimle devam ediyor. Sonra arpeje dönüyor. Tabii bu şarkıyı iyi dinlemeniz lazım sevgili arkadaşlarım. İyi dinleyerek yapmanız lazım sevgili arkadaşlarım. Akorlarımız La minör, Re minör, Si majör, bemol arkadaşlar. Ritim de şu. Bu aralar bu ritim çok çıkıyor karşımıza arkadaşlar. A, A, Y, A, A, Y. Yani bir A büyük, ikinci A küçük ve Y. Bunun süslemesini yapmak isterseniz şu. Yani şey yapabilirsiniz. 4 vuruş yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi normalde 3 vuruş ya, bakın şu. Ama şöyle yapabilirsiniz. A, Y, A. Yine bak A'lar ufak. Baştaki A büyük. Yani bütün teller. Sonra Y küçük, A küçük ve Y. Tabii bu kadar hızlı değil de arkadaşlar. Hani çalışmak isterseniz bu ritim böyle çalışabilirsiniz. Girişte de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir beşli şey var, akor yani yine la ama şöyle bir vuruşlar var.
Bu attığımız ritim gibi. Bu attığımız ritim gibi arkadaşlar. Şu. Bunu burada sadece bas, hani beşli akor basarak La beşli, Re beşli, Si majör bemol beşli. Bütün telleri susturuyorsunuz. Burasıyla susturuyorsunuz arkadaşlar. Bas telleri isterseniz açık bırakın. Hafif. Yani bir kısım ritimle gidiyor, bir kısım arpej arkadaşlar. Tabii şarkıyı dinleyin. Akorda dediğim gibi arkadaşlar 3 tane akorumuz var. La minör, re minör, si majör, bemol. Ritme çalışın. Zaten bütün sololar hep kemanlı arkadaşlar. Ama gam atmak istersen, hani doğaçlama bir solo atmak istersen pozisyonu yine 5 arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlarım. Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.